1 yaşındayken, 3 yaşında giydiğin hangi kıyafetleriniz var yanınızda şu an?
Öğretmenim ayakkabım var.
Hı.
Öğretmenim böyle ayakkabım var.
Evet.
Bakın.
Evet.
Sonra bir de böyle bir ayakkabım var.
Evet.
Sonra bir de böyle bir şeyim var. Fenerbahçe altlığı var. Bir de ikisi var. <laughs> Bu kadar öğretmenim.
Peki başka?
Aslında daha da var da.
Öğretmenim benim de bebeklik battaniyem var.
Bebeklik battaniyen var Yunus Emre, çok güzel. Başka?
Benim pantolonum
Başka bir şey yok ya.
Öğretmenim benim de bebeklik battaniyem var.
var.
Bebeklik battaniyem var. Talha sende ne var?
Öğretmenim benim şeyim var.
Heh.
Ayakkabım var, montum var.
Evet.
Oyuncaklarım var.
Evet.
Benim küçüklükten kalan pantolonum var.
Evet.
Öğretmenim benim de böyle 6 aylıkken giydiğim patiklerim var.
Peki.
Hemen ben attım.
Peki atın bakalım.
De.
Öğretmenim ben de attım.
Hemen bunu attım ben.
Tamam canım. Bakalım atılmış.
Bunu.
Aa, Sümeyye ne atmış? Bir tane tulum atmış bebekliğine dair.
Benim küçük, öğretmenim benim küçük giydiğim eldivenim var.
Evet, bakın küçük biri daha atmış. İsim yazmamış yalnız.
Öğretmenim benim montum var.
Evet, küçükken bebekken bez kullanırdık. Bakın bezi atmış biri. Çok güzel. Evet, bebeklik yastığını atan olmuş. Neyse, aa, evet, küçük kıyafeti atmışlar.
Öğretmenim benim
Bakayım, ayakkabını atmışsın. Güzel.
bebek
Evet. Peki, bakalım 3 yaşındayken ne kullanmışsınız? Bir araba atmışsınız.
benim bebekken
Evet, bir kıyafet atılmış yine.
eldivenim vardı.
Öğretmenim benim de böyle bir tane yeleğim var.
Bebeklik varmış.